Aa, bu da yumurta mantarıymış. Alalım bunu da. Veya şöyle temizleyelim. Evet, şimdi şu gördüğünüz mantar herkes tarafından aranan, et bulunmadığı zaman et yemek için e, mantar yiyelim diyen herkes için bir çözüm. E, yabancı ismi beef anlamında, yani biftek anlamında et mantarıdır bu. Türkçesi de ilginç, aynı isim. E, bunları biz şimdi bulduk ama koparmayacağız. Bunun zaman planını yapıp bir dahaki gelesiye kadar büyümesini bekleyeceğiz. Merhaba diyelim.
Diyelim. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Bunu buradan alalım böyle yavaşça.
Farkında mısın? Mantarlarla konuşmaya başladım.
Evet, kesinlikle.
Bu iyi bir şey mi?
Bilmiyorum, ben hoşuma gidiyor. Ölümsüzlük mantarı buldum. Ha işte bu. Evet, bu mantar reishi denilen ve kanser tedavisinde özellikle çok kullanılan ve bağışıklık sisteminde çok iyi geldiği iddia edilen.
Seviniyordum ya. Baksana şuna bak. Şuna şuna. Vay. Vay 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 vay.
Yumurta yumurta.
İşte budur ya.